Bugün bizim için çok önemli ve anlamlı bir gün. Avrupa biraz önce e, Avrupa Yerel Demokrasi Ajansı e, sözleşmesini imzaladık. Bu Avrupa e, Yerel Demokrasi Ajansı diye bir ajansımız var. Bu ajans böyle bir üst kuruluş ve bunun on beş tane e, yerel ajansları var. Yani o dünyada on beş tane çeşitli ülkelerde yerel ajansları var. Ama biz bugün on altıncısını Edremit'te yerel ajansı açıyoruz. Avrupa Yerel Ajansı'nı.
Belediyemizin demokratik ve katılımcı politikalarını temsilen iki bin yirmi yılında Avrupa Konseyi'ne üye olan diğer kırk yedi ülkede katılan yerel yönetimlerle birlikte Avrupa Şeref Plaketi başvurusunda bulunduk. Başvurumuz neticesinde Türkiye'de tek yerel yönetim olarak Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi tarafından Avrupa'nın en prestijli üçüncü adımı olan Şeref Plaketi ödülümüzü kazandık. Kurucu üyeler arasında ülkemizin de bulunduğu Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi hükümetler arası bir kuruluştur. Parlamenterler Meclisi bin dokuz yüz elli beşten bu yana Avrupa Ödülü programını devam ettirerek konseyin kırk yedi ülke arasında birliği ve dayanışma duygusunu inşa etmek amacıyla Avrupa Komisyonu, Avrupa Konseyi, Avrupa Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi tarafından yerel yönetimlere ait çeşitli uluslararası programları desteklemektedir.
Bugün şeref plaketini alan Edremit Belediye Başkanı Sayın Selman Hasan Aslan'a ve tüm Edremitlilere en içten selam ve tebriklerimi sunuyorum. iki bin on sekizde Edremit Avrupa Diploması ile ödüllendirildi. iki bin on dokuzda Şeref Bayrağı'nı aldı ve şimdi de Şeref Plaketi ile ödüllendiriliyor. Tekrar bu ödülden, bu ödülü verecek olmaktan büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Şeref Plaketi bin dokuz yüz elli beş yılında Avrupa Konseyi Parlamenter Asamblesi tarafından oluşturulan Avrupa ödüllerinden birisi. Şeref Plaketi Avrupa ödülleri arasında en yüksek nişanlar arasında üçüncü sırada ve belediyelere Avrupa idealini teşvik ettikleri için bu teşviklerinden ötürü veriliyor. Avrupa Konseyi Edremit'in ve Edremit'in kardeş belediyelerinin ve tabii liderlerinin Avrupa ideallerine bağlılığını takdirle karşılamaktadır. Daha büyük başarılara vesile olmasını diliyorum.
Evet, bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar?
Bilge, Bilge, Bilge.
Demet Çiçek.
Çok teşekkür ediyorum.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Burada olmasından mutlu olduğum ifadesi olarak e, bir demet çiçek sunalım. Misafirimiz kendisinin burada olmasından çok mutlu olduk.
Thank you very much.
Mutluluğumuzun ifadesi olarak çiçeklerimizi lütfen kabul buyurun.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Size de bu çiçeğimizi takdim edeyim. Tamam.
Teşekkür ederim.